Sayın Zeki Müren. Efendim hoş geldiniz programımıza. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için önce.
Estağfurullah efendim, ben müteşekkirim sizlere. Bana bu fırsatı tanıdığınız için sağ olun, var olun efendim.
Hayatta sizi en çok mutlu eden üç olayı anlatır mısınız bize?
Hayatım boyunca mı efendim?
Evet efendim, lütfen.
Estağfurullah Sayın Egesoy. Birinci olay Aspendos konseri. Malumunuz Antalya, Aspendos Tiyatrosu, yirmi yedi bin kişi huzurunda verdiğim o muhteşem gece benim için ki zafer tacım diyebilirim sanat hayatımda o gece için. elli saz refakatinde üç buçuk saat alt kadromda kimse yokken tek başıma verdiğim büyük bir konserdi. Ve bunu tekrar etmek istemedim. İnsan hayatta bazı güzel şeyleri tekrar etmemeli bence. Aynı şeye ulaşılmayabilir bazı nedenlerle. Onun için o gece hayatımın en mutlu gecelerinden biridir. Onu hiç unutamam. Muhteşem geçen enfes bir geceden sonra, o büyük başarıdan sonra Antalya'ya ancak tabii güneş doğduğunda eriştik. Çünkü bağlı kaldı elli beş kilometre. Ve efendim yine günlerce uyku tutmadı beni. Yüce Tanrım bana bu lütfu nasıl buyurdun? Yüce Tanrım o ben miydim sahnedeki? Yüce Tanrım bir sanatçıya bu zafer tacını nasıl layık gördün, ne büyüksün diye. İnanınız şu anda bile ağlayabilirim. Bir sanatçı için bundan büyük bir gece olamazdı. Ve unutamam onu efendim. İkinci, evet ikinci olay sanat hayatımda beni mutlu eden büyük bir ansiklopedide, zannediyorum dokuzuncu cilt, yüz elli birinci sayfa, evet, Müren Zeki olarak ismimin geçmesi beni çok bahtiyar etmişti. Önemli bir ansiklopediydi ve hakikaten getirip gösterdiklerinde gurur duydum, huzur duydum, zevk duydum, yıllarımın çabasının karşılığını görmüş gibi çok sevindim. O büyük bir mutluluktu o an. Üçüncüsünü söyleyeyim mi efendim? Şu anda efendim, şu anda beraber olmak, sevgili dinleyicilerimle, kadir şinas seyircilerimle, can cana, yürek yüreğe, kalp kalbe ve de her zaman için gönül gönüle olmak. O kadar mutluyum ki şu anda. Üçüncü mutluluğum da efendim, işte yaşadığım şu saniye.